Gurbette geçti yıllarım. Köyde hep hayallerim. Yoruldu kalkmaz kollarım. Gel gurbete gitmeyelim hanım. Daha köyde kalamam. Odun getirip soba yakamam. Evladımı gurbete bırakamam. Sen boş ver köyü canım. Çalıştık kasamız dolmadı. Gurbette hayır kalmadı. Çok uğraştık olmadı. Gel gurbete gitmeyelim hanım. Gidelim. Köyde iş çoktur. Havası, suyu donuktur. Kış günleri soğuktur. Sen boş ver köyü canım. Köyün asfalt yolları, ekeriz bahçe bağları. Getiririz dağdan odunları. Gel gurbete gitmeyelim hanım. Şehirde iş çok, çalışırsın. Eş, dost bulur, tanışırsın. Gurbet zor ama alışırsın. Sen boş ver köyü canım. Pahalılık çalıyor siren. Şehirde yok yüzü gülen. Recep'i sensin anlayıp bilen. Gel, gurbete gitmeyelim hanım. Gurbete gitmeyelim hanım. Gitmeyelim.